Abi kaldığım yer, yaşadığım ortam, yaşantı hepsi bu. İki tane de kız çocuğum var, elini öper. Bu yani yaşanacak ortam buysa yaşayak. Devlet baba da görüyorsa bize bir elini uzatsın yani. Bir insanlık yapsın iyilik. Açlıktan ölecek ha. Hep varım yoğun bu benim. Bura mutfağımızda bura sayın efendim. Bak her yer ha, işte göz önünde. 12-13 yıldır biz bu davul zurna mesleğiyle geçim sağlayan insanlardık. Pandemi dolayısıyla rahatsızlık girdiğinden şu anda da hiç kimsede bir iş güç kalmadı. Bütün meslek arkadaşlarımın hepsi de başka işlere yöneldi. Ve ben de yöneliyorum da daha doğrusu daha çok istekliyim. Bunları satıp bir tabla, el tablası alıp çoruma çocuğuma bir geçim sağlayacağım. Satlığa da çıkarttım. Bütün ve arkadaşlarımın hepsinin de haberi var. Duyan duymayan da söylesin yani bunu. Yok yani artık abi ya. Geçim yok yani. Sağlayacak hiçbir şey yok. Bari bunları satarsam bir el tablası alırım. El tablasıyla hurdacılığa devam ederim. Şu anda elimdeki topladığım hurdalarla eskiciye öte gidiyorum işte. Hurdaları satacağım. Ne yapayım efendim? Elimdeki hurdalarla, elimden toplamış olduğum hurdaları götürüp satacağım. Bu da yetmiyor ki 3 tane 5 tane ekmek zor ediyor. Ama bir taplama olursa el tablası geçimimi sağlarım Allah'ın izniyle. Abi niye diyeyim mecbur satacağım. İyi de abi bunları çıkartmazsak almıyor bile hurdacılar. Almıyor abi, yoksa kimse almıyor bunları çıkartmazsak.